Şimdi bu odunları kırarken kaldırıyorum yerden. Uzun zamandır da toprağın altında durunca böyle solucanlar çıkıyor. Tavuklar onlara bayılıyorlar. Ha, bili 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 bili. Al, al bili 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 bili. Protein mi oluyordu bunlar? Al bili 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 bili. Vallahi yutuyorlar hemen. Bak elimizden besliyoruz tavukları. Ah. Şurada bir tane daha. Hı. Bak gel al gel. Bili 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 gel. Gel bili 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 bili. Bakalım elimden alacak kadar seviyor mu bunu? Al bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Hah al. Başka? Başka kalmamış galiba. Ha, şurada bir tane daha var. Al. Al. Al bili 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 bili. Al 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 al. Oynama ye bak şimdi ha bak yemeğinin malını yerler. Şaşkın. Hop diye yuttu. Değerli dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle Ramazan ayınızı e, kutluyorum. Hayırlara vesile olsun. Allah mübarek etsin. İnşallah bu aydan, bu on bir ayın sultanından manevi olarak böyle tertemiz arınmış olarak çıkmayı Allah hepimize nasip eder. Gördüğünüz gibi bugün böyle günlük güneşlik bir hava var. Ee, bugün koyunlarımı bu hemen yan tarafa değil de biraz daha e, ileriki meraya götürmek istiyorum. Oraya da e, kuzular yürüyemeyecek gibi olduğunu düşündüğüm için öncelikle kuzuları annelerinden bir ayıracağız.
Değerli dostlar, videonun başında yaptığım açılış konuşmasından sonra yine bahsettiğim gibi koyunları meraya aldım gittim ama videonun devamını getiremedim. Biraz rüzgar e, başladı o gün. Bende de migren var. E, çabuk etkiliyor beni. Artı e, Ramazan'a da hazır, hazırlıksız, hazırlıksız demeyeyim de yani antrenmansız e, girdiğim için diye e, olduğunu, kaynaklandığını düşünüyorum. O gün bayağı bir zorlandım. Hatta bugün de sanırım beş Ramazan, e, böyle kendimi yeni yeni e, adapte ettim diyebilirim Ramazan ayına. O yüzden gecikme için de e, ayrıca özür diliyorum, kusura bakmayın. İnanın e, sizin beni özlediğinizden daha çok ben sizi özlüyorum. Çünkü malumunuz burası çok ufak bir köy. E, sosyal hayat neredeyse sıfır. E, akranlarım da yok burada. Dolayısıyla e, bu videolar aracılığıyla da biraz sosyalleşmiş oluyorum. O yüzden benim için böyle güzel bir tarafı da var. Değerli dostlar, şu kuş sesleri eğer kameraya ulaşıyorsa, mikrofona ulaşıyorsa bir kulak verin.
İnşallah mikrofona kadar ulaşmıştır bu kuşların sesleri. Sabah sabah muhteşem bir e, ziyafet diyeyim. Kulaklarımıza ziyafet. Muhteşem. Dostlar maalesef bugün yine e, kameranın azizliğine uğradım. Anlatmak istediğim, dertleşmek istediğim, e, dostlarıma dokunmak istediğim bir konu vardı. Bununla alakalı bütün gücümü toplayıp kameramı açtım, konuştum, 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 anlattım. Yani takribi belki yarım saati geçmiştir diye tahmin ettim. Ee, bir de baktım kamera kapanmış gitmiş. Mevzuyu bir sonraki videoda değinmeye çalışacağım Allah izin verirse. Şimdi en son videodan bugüne de dostlar köyümüzde herhangi bir değişiklik yok. Şöyle geriye doğru döndüğümde aklımda kalan sadece verilen bir iki tane sela oldu. Allah onları da rahmet etsin. Sıra hızla bize de geliyor. Ee, bugün birkaç gündür aklımda e, ot toplamak istiyorum. Çocukluğumdan beri onların böyle ekşi mayhoş tatlarını severim otların. Yanıma iki tane e, poşet aldım. Biraz ot toplayacağım. Değerli dostlar, malumunuz bölgemiz çok güzel yağış aldı. Almaya da devam ediyor sık sık. Güneş de yüzünü gösterdikçe böyle otlar fışkırıp duruyor. Ben e, etçil olduğum kadar da otçulumdur. Ot yemeyi severim. Bazı otların isimlerini biliyorum çocukluğumdan e, kalma, rahmetli anneannemden öğrendiğim ama hangisi hangisiydi e, Isırgan otu haricinde hemen hemen hepsini unutmuşum diyebilirim. Şimdi e, gördüğüm zaman canım çekti. Bunlardan toplamak istiyorum. Sanırım bunlara e, internetten baktığım, görsellere baktığım kadarıyla işte şey e, labada mı deniyor, yabani pazı mı deniyor, bilmiyorum artık ismini. Tam emin olamadım. Ama geçen daha evvelden e, bunlardan toplayıp yedim. Gayet lezzetliydi ve ölmedim. O yüzden gönül rahatlığıyla tekrar bunlardan toplayıp e, şöyle yumurtalı bir kavurma yapmak istiyorum. Tabii şimdi iftar saati de e, yaklaştıkça e, daha da bir iştahlanmaya başladım. Şöyle mümkün olduğunca da körpeleri alalım. Gerçi daha bahar yeni geldi. Hepsi kart olacağını sanmıyorum ama bazıları bayağı büyümüş. Evet. Bakın, yani bu kadar büyük olmasına rağmen şey değil, kart değil, yumuşacık. Çünkü o yoğun yağış alıp üstüne e, güneş çıkınca çok hızlı bir şekilde büyümüş. Arkadaşlar yanlış bir şey yiyorsam eğer de söyleyin. Bak şimdi böyle göstereyim. Hani bunun tam olarak ismini dahi ben bilmiyorum. Sadece internetten görsellerine bakarak e, şey yaptım. Tespit ettiğim bir ot bu. Ama dediğim gibi evvelden e, bundan toplayıp yedim. Yıkılmadım, ayaktayım.
Bakın bakın dostlar nasıl olmuş. Bu e, su kenarında olunca otlar coşmuş, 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 coşmuş. Şimdi hem elimde kamerayla hem bıçakla, elle bunları toplamaya zorlandığım için ilk önce görüntüsünü alıyorum. Sonra ee, şeyi kamerayı kapatıp bunları toplayacağım. Bolca ısırgan otu da var. Onun e, tadını da çok seviyorum. Çocukluğumdan beri severim ısırgan otunu da. Hatta ilk yediğim e, ısırgan otunu hatırlıyorum. Böyle çorbası yapılmıştı. Yemyeşildi. Biz hep e, alışmışız böyle e, yemeğin suyunun bol salçalı olup kıpkırmızı olmasına. Tabii e, şeyi, o ısırgan otunun yemeğini görünce böyle çorba gibi bir şeydi. Yemyeşil. E, o yüzden e, böyle bir tuhaf olmuştum. Çocuk yaşlardaydım o zaman. Ama annemin ısrarıyla şöyle bir dilimin ucuyla tadına bakıp e, böyle çok hoşuma gittiğini ve peşinden e, o yaştan beri de fırsat bulduğum e, her zaman e, yemeye çalıştığım bir ot. Değerli dostlar, ben ilk önce bu otu göstermiştim. Sonradan bunlardan toplamaya başladım. Ben yanıldım galiba. Hani bu ot bu suyun kenarında böyle <laughs> bayağı bir büyümüş falan diye düşündüm ama şimdi bunları böyle yan yana koyunca bunların farklı, bunların farklı olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle baktığım zaman kesinlikle farklı. Hani ben de dedim bunlar ufak, bunlar büyü, büyümüş olanları diye düşündüm ama yan yana koyunca aradaki fark bariz belli oluyor. İsimlerini bilen dostlarımız varsa sağdaki şu, soldaki bu diye e, yorumlara eklesinler lütfen. Dostlar bakın, bir de burada kaldırık otu e, buldum. Bu ottan buralarda bazı yerlerde yoğun var, bazı yerlerde neredeyse hiç yok. Kaldirik otu bu. Bu otu çocukluğumdan beri ismini bilirim. Ee, gittiğimiz pazarlarda, köylü kadınların tezgahlarında e, görürdüm. Ama bu zamana kadar hiç yemek tadına bakmak nasip olmadı. Bakalım şimdi burada üç beş kök var. Onları bir toplayayım bakayım. Tabii e, sadece onlar yeterli olmazsa diğer topladığım otlarla da karıştıracağım artık. Şifa niyetine onları da karıştırmış olacağım.
İşte kaldirik otu bu dostlar. Bu ot böyle e, köküyle birlikte hafif toprak eşelenerek e, köküyle birlikte toplanıyor. Kökü, sapı, çiçekleri, bir de şu e, yuvarlağımsı çiçekleri, e, yaprakları yeniyor. Bu arada kanımı gördüm. Şuralarda dikenler ya, resmen e, kafamı sıyırdı. Kafa derimi elime atınca da oraya şey yapmış. Kanamış biraz. Kan bulaştırdık işimize gücümüze. Dostlar şaka maka bayağı bir e, kaldirik otu buldum. E, bu artık yabani pazı mıydı, labada mıydı, ortaya bir karışık öyle de yaptık. Bir iki poşet toplamış oldum. Tabii koyunlar e, durmadığı için ben de artık bırakmak zorunda kaldım. Çünkü malumunuz etraf hep tarım arazileri, ekili yerler var. Koyunları kaçırmamam lazım. Bunları toplarken bir gözüm üstlerindeydi. Baktım uzaklaşıyorlar. Hemen bıraktım. Şimdi yeri gelmişken bu otların da genel bir tarifini vereyim dostlar. Şimdi çok zor değil. Artık internette de çeşitli tarifleri var. Ama adet yerini bulsun. Dostlar bu tür şeylerde maydanoz bile olsa bahçenizden, maydanozdur, kıvırcıktır. İşte kendi ektiğiniz o yeşil e, yapraklılar dahi olsa burada en önemli olan şey toprağından arındırmak. Toprağı arındırdıktan sonra çiğ dahi yeseniz bir şey olmaz bu tür otları. Benim en çok sevdiğim tarifi vereyim size. Bunları güzel bir yıkadıktan sonra doğrayıp soğanla ee, haşlıyoruz kaynar suda. Bir on dakika on beş dakika kadar yumuşayacak kadar haşladıktan sonra e, soğanla isteğe göre biraz da salça koyulabilir. Kavurduktan sonra üzerine de iki yumurta kırdık mı, oh, yeme de yanında yat. Oruçlu oruçlu da he, anlatması bile zor oluyormuş. Bakalım bunlar bu iftara yetişmeyecek büyük bir ihtimalle. Büyük bir ihtimalle yetişmez. Belki iftara, şey sahura bir Otlu yumurta yahut yarınki iftara. Bakalım nefesimiz yeterse, elimizden de gelirse yapmak istiyoruz. Dostlar, her şey için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı, dualarınızı lütfen eksik etmeyin. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.